Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle bir tanıtım, bir şey yapmaya videosu çalışacağım. Rico'yu da bin yapmaya çalıştım. Bayağı oynadım. Her seferinde. İşte böyle. Artık Rico'm da bin. Ama yalnız ben Rico'nun bin bir olmasını istemiyorum. Sadece bin olmasını istiyorum. Geldi. Üçlü hesaplaşmaya tekrar girip Rico'yu sadece eksi bir birazcık düşüreceğim. Sadece bin olsun yeter. Bana o. Fazlalık şey yapamam. Ama amacım zaten amacımız amacım bir eksi yemek o kadar sadece bu oyunda.
Of course.
Yani bilerek yenileceğim. Heh, vur beni. Heh, vur vur. Vallahi vur, ciddiyim.
Of course, I'm awesome.
Hadi gel vur beni. Gel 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 gel. Heh, öyle.
Gotta go lick myself.
Oh. Amacım amacım düşmekti ama neden bir türlü hala kaybedemiyoruz? Önceden kupa yükseltirken kaybediyordum. Şimdi niye öyle oluyor? Galiba adamlar biraz iyi oynamak istiyor. Gel vallahi bilerek kaybet. Gel gel. Bilerek kaybet, bilerek. Ya da bilerek kaybetmeye niyetin yoksa. Ben bilerek kaybediyorum. Sen hala oho. Hadi öl. İşte bu, öl hadi. Ya ama üçüncü olduk şimdi. Aa. Ha. Şimdi eksi bir oldu. Artık şimdi artık devam edebilirim. Rico da artık bin kupalı oldu. Bakayım kaç normalde şimdi yeni sezona özel suika şimdi haberlerde suikastçılar suikastçılar bir süreliğine mi yoksa tamamen mi şey yaptı bilmiyorum. Ama Mortis ve Edgar yok burada. İşte burada benim koleksiyonum üç altı falan filan işte. Artık sıradaki bin yapacağım karakterler bunlar. Dynamike, Angelo, Chester ve Mandy.
Art Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Kendinize hoşça kalın.